Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kahve falı bakımı yapacağım sizlere. Her şeyi teker teker söyleyeceğim. Aşk hayatınız, iş hayatınız, evlilik hayatınız, tüm konularla alakalı bakımınızı yapacağım. Biliyorsunuz kolektife niyet alıyorum her zaman. Bakımlarım bireysel değil. Bireysel bakımlarda evet yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. WhatsApp numaramı zaten orada paylaşmış bulunmaktayım. Bana ulaşabilmek çok basit. WhatsApp'ımdan yazarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Güzel ve pozitif olanları sevgiyle alıp kabul edin arkadaşlar. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Şöyle göstereyim. Evet, güzel bir fal olacak. Güzel bir kahve falı olacak. Tüm konuları gün yüzüne çıkartmaya çalışacağız. Sizler dileklerinizi tutun. Başlayalım artık bakıma. Şöyle önünüzde açalım. Evet, niyetleriniz, niyetlerim olsun. Güzel bir bakım olmasını diliyorum. Şöyle göstereyim öncelikle. Şöyle bakın siz de. Evet, dışarıya akıttığımız gözyaşlarımız var. Sıkıntılarımız var. Evet. Arkadaşlar öncelikle o kadar çok soru işareti ve acabalarınız var ki artık böyle yüreğiniz bir yandan kapalı, bir yandan da açık olarak görünüyor. Misal veriyorum, güzel bir haber geldi diyelim. Arkasından kötü bir haber gelecek mi acaba gibilerinden soru işareti yapıyorsunuz. Neden? Çünkü geçmiş yaşamlarınızda kazanmış olduğunuz tecrübelerle alakalı bir şey bu. Hep işte sizi sıkan, yoran ya da üzüntü yapacağınız hep böyle haberler aldığınız için sevinçli haber aldığınızda da acaba arkasından ne gelecek soru işareti oluyor. Çok güzel böyle balıklarınız çıkmış. Bol bol balıklar var. Bunun anlamı da zaten nasip ve kısmetin açık olduğu bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. Çok güzel, ferahlı bir döneme geçiş yapmışsınız. Fakat kendi içinizde, kendi iç benliğinizde yani nasıl diyebilirim bunu, kaybetme korkusu, yokluk duygusu, bunlar çok fazla iç dünyanıza oturmuş bir şekilde görünüyor. Yani duygusal anlamda biraz çökmüşsünüz, açık ve net söylemek gerekirse.
Şimdi devam ettiğimde sizi seviyormuş gibi yapıp aslında arkanızdan kuyu kazan çok insanların olduğunu görebiliyorum. Yani şimdi siz diyelim, misal vereyim. Bir şey aldınız, şunu aldınız diyelim. İşte o insanı gösteriyorsunuz. Onunla iyiliklerinizi paylaşıyorsunuz, sevinçlerinizi paylaşıyorsunuz, mutluluklarınızı paylaşıyorsunuz. O zannediyor ki siz ona hava atıyorsunuz ve sevinmiş gibi yapıyor. Özünde düşman olan ama sözünde de dost gibi görünen çok insanların olduğunu görebiliyorum. Siz sanki böyle biraz kulak üstü yatmışsınız. Evet, o insanların nasıl bir yapıya sahip, nasıl bir zihniyete sahip olduklarını biliyorsunuz. Ama şu anda bir durulma dönemine geçmişsiniz. Onların da zamanı gelecek diyorsunuz kendi kendinize. Net bir şekilde görünüyor zaten. Ben burada aşk hayatınızın bir böyle sekteye uğradığını, işte bir gelip gittiğini, bir karmaşa içerisinde ve bir belirsizliğin olduğunu görebiliyorum. Aslında bu belirsizlik içsel duygusunda, karşı tarafın içsel duygusunda bağlanmakla alakalı problemlerinin olduğunu gösteriyor. Özgüveninin düştüğünü gösteriyor. Aynı zamanda da size bağlanırsa kaybetme korkusunun daha fazla olacağını düşünüyor. Partner, ex-partner size düşkün bir insan, seviyor. Evet, bir başlangıç olduğunda ya siz onu bırakırsanız daha fazla acı çekerse. Bunları çok fazla düşünen bir insan ve gelecekle alakalı çok fazla muhakeme yapan bir insan olduğunu görebiliyorum. Yani düşünüyor ki gelecekte nasıl olabiliriz, maddi durumumuz nasıl olabilir, biz mutlu olabilir miyiz gibi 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 bir sürü soru işaretleri içerisinde kaybolmuş olan bir insan. Ve inadı, gururu, egosu, ketumluğunu da bir duvar örmüş. İlişkinin önünde bir duvar örmüş. O duvarın arkasına geçemeyen, yani önüne geçemeyen bir insan. Hep o duvarın arkasında gizli kalmış. Gizli bir kalp var ve fırtınalar görünüyor. Ama bir türlü kalkıp da o ilişkiyi ciddi adımlara ilerletemiyor. Neden? Korkuları var çünkü. Bağlanma korkuları var. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi bu insan gitmiş olan bir insan. İlişkiyi bitirmiş olan bir insan. Geri dönüş yapacak mı? Evet, geri dönüş yapacak. Ve geri dönüşünde de artık eski sıkıntılı dönemlerini ayak altına aldığını, aynı zamanda da güzel dönemleri de baş tacı yaptığını görebiliyorum. Bir çiçeklenme dönemi ve yeniden yapılanma dönemlerinizi görebiliyorum açıkçası.
Evet, güzel bir sürece geçiş yapacaksınız ve bu süreçte de yükselerek devam edeceksiniz. İlişkide bir terfi atlamak <laughs> diyebiliriz. Yani bu nedir? İşte nişanlısınızdır, evlilik, sevgilisinizdir, nişanlılık gibi düşünebilirsiniz. Level atlayacaksınız arkadaşlar. Evet, burada dediğim dedik, çaldığım düdük diyen bir insan var. Ha, benim canımı kimse sıkmasın, ben herkesin canını sıkayım. Umursamaz tavırlar, dünya yanarsa yansın ben şurada bir saçımı tarayayım diyen bir insan var burada. Ha, bu durumun ne kadar devam ettirecek? Üçlü vadelere kadar. 3 hafta, 3 gün ya da ayın 3'ü. Biraz böyle hayat onu sirkeleyecek ve gerçekleri görecek. Artık gerçekler gün yüzüne çıkacak. Etrafındaki insanların ne kadar kötü zihniyette olduğunu, sizi ayırmak için yaptıklarını bazı şeyleri, aynı zamanda da onun kötülüğünü istediklerini. Bunları net bir şekilde öğrenecek, gözlemleyecek ve bilecek. Artık sizin onun yani gözünü açmanıza, kulaklarını ve gözünü açmanıza gerek yok. O artık her şeyi öğrenecek. Yavaş yavaş olacak, biraz yara alacak ama nihayetinde de öğrenecek. Evet, eski iş yerine dönmek isteyen arkadaşlarım var ise, burada bir iş yeri görünüyor. Beşli vadeler arasında bir geri dönüş yapılacak. Hatta ben şöyle söylemek istiyorum. 5 hafta içerisinde tekrardan aynı iş yerine, eski iş yerinize başlayacaksınız. Bir mahkemelik olabilirsiniz, tartışmalı olabilirsiniz, herhangi bir şey. Ama sizin haklı olduğunuz gün yüzüne çıkacak. Hiçbir şey artık gizli kalmayacak. 2025'in de sırrı bu arkadaşlar. Her şey gün yüzüne çıkıyor artık. Hiçbir kimse kimliğini gizleyemez, maske takamaz. Her şey gün yüzüne çıkacak. Gizli olan ne varsa gün yüzüne çıkacak. Bu böyle. Bu böyle arkadaşlar. Çok temiz bir kağıdınız var. Elinize geçecek olan bir kağıt bu. Ve bu kağıttan sonra çok sevinç ve çok mutluluk görünüyor hanenin içerisinde. Yani bu bir devlet dairesinden gelebilecek olan bir kağıt. İşte atama bekliyorsanız o olabilir. Mahkemeden bir sonuç alabilirsiniz. Maddiyatla alakalı bir kağıt olabilir bu. Güzel bir kağıt. Yani bu bir devlet dairesinden gelebilecek olan bir kağıt. Ve sizi gerçekten çok sevindirecek, çok mutlu edecek olan bir kağıt. Evet, biraz böyle yavaş ilerliyor bazı şeyler ama geç olsun da güç olmasın diyelim. Çok büyük, şöyle göstereceğim. Şurada bakın. Çok büyük bir anahtar var. Görmüşsünüzdür. Evet.
O anahtar aslında sizin çok çok istediğiniz bir anahtar. Bir ev anahtarı, bir araba anahtarı, arsa anahtarı ya da ben böyle şeyler istemiyorum diyorsanız uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız her ne konu var ise bunun çözümüne kavuşturacaksınız. Bu anahtar artık sizin hayat döngünüzü gösteriyor. <clears throat> Ama çok fazla da yok. Yani bu anahtarın gelmesine çok fazla da yok. Uçak çıkmış, bir yolculuk görebiliyorum. Ya bir uzağa gideceksiniz ya da uzaktan gelebilecek olan bir insan var. Ama çok temiz bir yolculuk diyebilirim bunun için. Kafanız karman çorman olmuş ama bu karman çorman olmalarınız artık bitiyor. Tertemiz yeni bir sayfa açacaksınız kendinize. Ben bir tık böyle üzerinizde göz görebildim. Yani bu nasip kısmetinizi tıkayacak olan bir göz ve sizi zorlayacak olan bir göz diyebilirim. Bir ilahi adalet bekleyen arkadaşım var ise beni dinleyen iki vade içerisinde. Yani bu 2 gün, 2 hafta, 2 saat bile olabilir, ayın ikisi bile olabilir. Öyle bir ilahi adalete denk geleceksiniz ki karşı taraf ilahi adaletle boğuşuyor olacak ve siz bunu duyacaksınız. Kocaman bir oh çekeceksiniz. Belki de bir hayır bile dağıtabilirsiniz. Ayın 25'inde çok güzel bir durum görebiliyorum ben. Ayın 25'inde beklediğiniz bir haber var ve o haber gelecek artık. Ellerinizi açıp buna da çok şükür edeceksiniz. Çok çok sevinç net bir şekilde kapınızda diyebilirim. Ve illallah ettiğiniz bir insan var burada. Son onu da söyleyeyim. Tabağa geçeceğim. İllallah etmişsiniz. Şeytan görsün yüzünü. Dönmesin istemem ama perişanlığını da görmek istiyorum dediğiniz bir insan var burada. Yani benden uzak olsun da nereye direkt oluyorsa olsun dediğiniz bir insan var. Ve bu insan gerçekten çok sert bir kayaya denk gelecek ve siz bunu duyacaksınız. Size çektirmiş olduğu zamanında, geçmişte size çektirmiş olduğu bir takım problemleri, bir takım acıları şu anda aheste aheste çıktığını kendisinden görecek. Hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Her şeyin bir yaptırımı vardır bu dünyada. Ne yaşattıysa bir insan onu yaşamadan asla ve asla ölmez. İlahi adalete de güvenebilirsiniz. Evet, dilek tutun bakalım arkadaşlar. Sevgili YouTube ailem. Evet. O kadar güzel olacak ki dileğiniz. Bir de hanenizde Üzerinizde öyle bir ağırlık var ki resmen şurama, çok affedersiniz derler ya öküz oturdu diye. Aynen o şekilde hani böyle bakım yaparken bir içimde bir sıkıntı oldu. Ruhen bir daralma oldu. Normalde ben evet fal bakarken çok böyle ağırlık oluyor ama o ağırlığı kaldırabiliyorum. Öyle bir sıkıntısı var ki bu insanın. Kimse bu bilmiyorum artık. Hanesinin içerisinde hiç mutlu değil. Ve o hanenin içerisinde mutlu, yani mutsuz olabileceği bir durum da yok. Ama yine söylüyorum, gözlerden kaynaklı gerçekten böyle bir oturmuşluk var arkadaşlar. Bir sinir, stres, agresiflik, hanenin içerisinden çıkmak, o hanede temizlik yapmak istememek. Yani burada bir hane resmen huzursuz ve o hane sizi içten içe kemiriyor olabilir. Bunun için dua okumanız gerekiyor. 21 Felak'la 21 Nas okuyun lütfen. Suyunuza üfleyin ve o suyu için. Çok iyi gelecek. Şimdi soy isminde, soy ismi diyelim. İki tane soy ismi gördüm. Çınar ve Polat olan bir insandan bir haber gelebilir. Ya da sizseniz eğer ki güzel bir haber alabilirsiniz. Öyle güzel bir zaman tüneli artık geliyor ki size. Tüm böyle sıkıntılarınızı ayak altına alacaksınız. Ve bir yurt dışı hayaliniz var ise o hayalinize kavuşacaksınız. 7 çıkmış. Sayın bakalım 7. Bugünden itibaren 7 gün sayın arkadaşlar. 7 gün içerisinde mucizelerle karşılaşacaksınız. Tekrardan söylüyorum. Gizli olan hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar. Bu gökyüzü olaylarıyla da aynı şekilde. Çok güzel gökyüzü olayları var. Doğum haritasının tam zamanı. Ben kendime de bakacağım zaten doğum haritasını. Sizlere de bakabilirim diyorum ve falımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir bakım olmuştur. Bu arada çok güzel bir ritüel var. Onu sizlerle paylaşacağım. Geri döndürme vesaire değil. Sadece iyi kötüyü anlamanız için bir ritüel olacak ve siz rüyanızda göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel. Ben yaptım ve gördüm. O insanlardan da uzaklaştım. Şöyle söyleyeyim. Sarımsakla yapılan bir rahmani bir ritüel tabii ki. Onu başınızın altına koyuyorsunuz. Ben size göstereceğim yani nasıl yapılıyor, nasıl yapmamız gerekiyor, ne söylememiz gerekiyor. Onu başınızın altına koyuyorsunuz ve ben yaptım gerçekten. İnanın ki oldu. 3 kere yaptım. 3 kere de aynı kişiyi gösterdi. Ve ben onu dostum olarak bildiğim bir insandı. Meğersem ki dost değilmiş. Onu da buradan öğrenmiş oldum ve uzaklaştım direktman. Öyle insanlarla işimiz yok. Dediğim gibi arkadaşlar onu da size paylaşacağım. Yapacağız onu da.
Evet, diyeceklerim bu kadar. Bireysel olan bakımlarıma da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Güzel ve detaylı bir bakım isterseniz gelebilirsiniz. Bakım yapıyorum. Cumartesi pazarları da bakım yapıyorum artık arkadaşlar. Full çalışıyorum. 7/24 çalışıyorum. Hepinizi bekliyorum. Abone olursanız da çok sevineceğim. En gözde yorumcum 2'yi de takip ederseniz ayrıca seviniyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sevgilerimle arkadaşlar.